Bu optimizasyon sorunu daha sonradan çözülürse bu ayarları yapmanıza gerek yok. Bugün benim gibi bilgisayarı çok iyi olmayan ama oyunda oynamak isteyen, çok fazla drop yaşayan arkadaşlara birkaç ayar göstereceğim. Onları yaparlarsa bir tık daha iyi performans alacaklardır. Eğer oyunda çok fazla drop yaşıyorsanız bu ayarları izlemenizi tavsiye ederim. İlk bakış videosunu çektim. Yarın onu da kesip biçip YouTube'a atacağım. Onu da izlerseniz oyun hakkında daha fazla bilgiye sahip olursunuz. Haritanın büyüklüğü, neler değişmiş, neler değişmemiş çok üstünkörü baktık. Ama bakarsanız oyun hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Öncelikle görüntüye geldiğiniz zaman dikey işlemi tam kullanmanızı tavsiye ederim. Kapatırsanız FPS'iniz evet artar ama çok daha fazla sistem verisi kullanır. O yüzden dikey işlemeyi açmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ondan sonra buradaki en büyük yapabileceğiniz değişiklik savaşın büyüklüğü. Bu varsayılan olarak 500 geliyor. Bunu 200'e düşürdüğünüz zaman oyunda ciddi şekilde yaşadığınız droplar azalıyor. İlk girdiğim zaman oynanabilir değildi. Savaş büyüklüğünü 200'e düşürdüğüm zaman oyun akmaya başladı. Evet, başlangıçta 3'e 3, 5'e 5, artık 10'a 10 savaşlar oluyor. Ama yine de bunu 200'e düşürmenizi tavsiye ederim. 200'e düşürdüm ve ciddi anlamda bilgisayarım rahatladı. Kesinlikle savaş büyüklüğünü 200'e düşürmeniz çok önemli ki daha da aşağısı yok. Dediğim gibi varsayılan olarak 500 geliyor. Siz bunu 200'e çekin, bitti deyin ve ciddi anlamda FPS droplardan kurtulmuş olacaksınız. Onun dışında yine genel kaliteyi buradan değiştirebilirsiniz ama burada yine en fazla dikkat etmeniz gereken ayarlardan biri ki her oyunda sistemi en çok yoran ayar kenar yumuşatmadır. Lütfen eski bir ekran kartınız varsa bu ayarda kullanın. Diğerlerinde deney yanıla zaten bulursunuz. Ses olarak da şimdilik çok da iyi bir ses kalitesine ihtiyaç duyduğunuzu şahsen ben düşünmüyorum. O yüzden sağda da gördüğünüz gibi 128'e aldığınız zaman bunu daha az işlemcinizi yoracaktır. Oyunun dilini nasıl Türkçe yapacağız diyen arkadaşlar vardı. Evet, buradan ayarlara tıklayıp şöyle gelip oyun dilini Türkçe yaptığınız zaman oyun direkt Türkçeleşiyor. Haberiniz olsun. Buradan da istediğiniz ayarları yaparsınız. Tekrar baştan söylüyorum. Dikey işlemi kesinlikle açın. Açmazsanız çok daha fazla sistem verisi yiyecektir bilgisayarınız. Ki açmanızı ben her oyunda açmanızı tavsiye ederim. Görüntü modunun bence çok da bir önemi yok ama yine de full ekran kullanmaya gayret gösterin. Ben çerçevesiz tam ekran kullanıyorum. Çünkü altta OBS açık oluyor. Alt tab yapmak zorunda kalıyorum. Oyunu aşağıya atsın istemiyorum. Ben o yüzden böyle kullanıyorum. Ama dediğim gibi size kalmış. Masaüstü çözünürlüğünüz neyse onda kalmasını yine tercih edin. Bu arada arkada bir internet tarayıcısı veya başka bir uygulama, başka bir program varsa kesinlikle kapatın, girin. Çünkü oyun optimizasyon olarak biraz sıkıntılı. Dediğim ayarlara dikkat edin. Onun dışında da arkadaki bütün uygulamaları ve browserlarınızı kapatıp oyuna girin. Çok daha iyi bir deneyim yaşayacaksınızdır. Dediğim gibi buradaki en büyük ayar savaş büyüklüğü ayarı.
10'a 10 savaşsanız bile ciddi droplar oluyordu. 200'e çektim, rahatladım. Kesinlikle 200 yapmanızı tavsiye ederim. Ama tekrar söylüyorum, bu 1 Nisan'da yaptığım inceleme. Yarın bir update gelir. Her şey çok daha iyi olur. Bilemem ama yine de oyunu oynamak isteyip rahatça oynayamayan arkadaşlar savaş büyüklüğünü kesinlikle 200'e çeksin. Sesi 128 yapsın. Kenar yumuşatma ayarlarını düşürsünler. Onun dışında buradaki ayarları artık kendi zevkinize göre, bilgisayarın gücüne göre ayarlarını açar, kapatırsınız. Başka da söyleyecek bir şey yok. İlk bakış videosunu en kısa zamanda yükleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.